Sual, Allahü Teala, kullarının amellerine mi bakar yoksa bunların ne niyetle yaptıklarına ve kalplerindeki imana mı bakar? Cevap, bu konuda Ahmet bin Yahya Müniri Hazretleri Mektubat kitabında buyuruyor ki, Allahü Teala, ilmi, zulmetin temizlenmesine, cehli de, günah işlenmesine sebep yaptı. İlimden iman ve taat doğmakta, cehilden de küfür ve günah hasıl olmaktadır. Taat, çok küçük olsa da, kaçırmamalı günah pek küçük görünse de yaklaşmamalıdır. İslam alimleri buyurdular ki, üç şey, üç şeye sebeptir. Taat, Allahü Teala'nın rızasını kazanmaya sebeptir. Günah işlemek, Allahü Teala'nın gadabına sebeptir. İman etmek, şerefli ve kıymetli olmaya sebeptir. Bunun için, küçük günah işlemekten de çok sakınmalıdır. Allahü Teala'nın gadabı, bu günahta olabilir. Her mümini kendinden iyi bilmelidir o mümin, Allahü Teala'nın çok sevdiği kulu olabilir. Herkes için ezelde yapılmış olan takdir, hiç değiştirilemez. Hep günah işleyip, hiç taat yapmamış olan bir Müslümanı, Allahü Teala, dilerse affeder. Bekara suresinin 30. ayetinde, melekler, mealen, Ya Rabbi, yeryüzünde fesat çıkaracak ve kan dökecek olan insanların için yaratıyorsun? Dediklerinde, onlar fesat çıkarmazlar, demedi. Sizin bilmediklerinizi ben bilirim. Buyurdu. Layık olmayanları layık yaparım. Uzak kalanları yaklaştırırım. Zelil olanları aziz ederim. Buyurdu. Siz onların işlerine bakarsınız. Ben kalplerindeki imana bakarım. Siz günahsız olduğunuza bakıyorsunuz. Onlar benim rahmetime sığınırlar. Sizin günahsız olduğunuzu beğendiğim gibi Müslümanların günahlarını affetmeyi de severim benim bildiğimi sizler bilemezsiniz. İmanı olanları, ezeli olan lütfuma kavuştururum, buyurdu. Sual, 5 vakit namaz, ayet ve hadis ile emredilmiş midir? Cevap, Kitabül Fıkıh Halel Mezahibi Lerba'da deniyor ki, Namaz, İslam dininin direklerinden en ehemmiyetlisidir. Allahü Teala, kullarının yalnız kendisine ibadet etmeleri için, namazı farz etti. Nisa suresinin 103 ayeti, namaz müminler üzerine, vakitleri belirli bir farz oldu, demektedir. Hadisi şerifte, Allahü Teala, her gün beş vakit namaz kılmayı farz etti. Kıymet vererek ve şartlarına uyarak, her gün beş vakit namaz kılanı cennete sokacağını, Allahü Teala söz verdi. Buyuruldu. 31 Mart 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Osman Ünlü.